Ya hayatım ben yapamıyorum artık buralarda ya. Gideceğim yurt dışına gideceğim yani. Olmuyor.
Gideceğim ne demek ya? Biz ne olacağız?
Biz adi olmayacağız.
Oğlum bunu yapanın var ya, anasını sikeceğim, amına kodumun çocukları. Kim yaptı lan bunu? Dilini içine. Ne bu? He, aç ağzını.
Beyler sekiz yıldır İzmir'de yaşayan bir kızı sikmişler midir? kırk beş yaşındaki dayım bir aylığına gitti, onu bile s**ler.
Vallahi iğrenç oldu, billahi iğrenç oldu.
Ya vallahi güzel oldu diyorum.
Resmen Alman üçüncü lig futbolcularına döndüm ya. İğrenç oldu. Stefan Edberg gibi oldum. Schweinsteiger gibi oldum ya.
Çiko, zehirli adamsın ha. Harun abinin otelde görmüşler seni.
Bir de odayı görselerdi be. Bir saatlik çağırdım. elli dokuz dakika boyunca dertleştik, film izledik, sohbet ettik. on numaraydı.
İ- İlk bir dakikada ne yaptınız?
Faruk abiyle güreştik.
Faruk abiyle mi?
Müthişti kanka. Faruk abi güreşti zaten biliyorsun. Ara seni tanıyor, indirim yapar.
E, e, eyvallah, eyvallah.
Amına koydum ne şey bana akıl veriyor. Sik kırığına bak.
Ananızı avradınızı sikeyim. Ee, ben de bu programa samimiyetsiz bir şekilde katılıp insanlara yürümeyi düşünüyorum. E, paranın köpeğiyim. Öyle söyleyeyim. Yani bak.
Şimdi yavaş yavaş üstüne çıkıyorum.
Ben de üstündekileri çıkarıyorum.
Boynunu öpüyorum.
Babam geldi, bir saniye.
Babanı da s**iyorum.
Babamı niye s**yorsun amına mal mısın?
Oturmaya kalkmasını bilen hanımefendi birini arıyorum. Cevap olarak diyorsun ki...
Sen bir sapık mısın? Bilmiyorum.
Bitti. Gidiyorum ben memlekete.
Gitmeni hiç istemiyorum ya.
Yine uzak kalacağız birbirimize.
Sen bana özledim de ben saniyeler içine gelirim kelebek.
Sen zaten seviyorsun saniyeler içinde gelmeyi Mert.
Gözlerimde senin gözlerin.
Burak! Sevgilim!
Selena, buradayım canım.
Beyler herkes benim karnemi merak etmiş, gösteriyorum. G G beyler, sıkıntı yok. G G'yiz.
Sigara içenler kıyamet gününde ağzında cinsel uzvu ile gelecek. Peki hocam, elektronik sigara kullananlar ağzında vibratörle mi gelecek? Ağzımızda bir yarrak eksikti, o da oldu.
Allah senin belanı versin P C D'ci. Hele ismine bak hele, Tenno. Lan, lan manyak, bu ne anlama geliyor biliyor musun? Gerizekalı. Puh, şerefsiz. Bir de ismi Tenno'dur.
Bakın sayın milletim. Fön olmuş elli lira. Kesim yüz lira. Benim milletim bu saçlarını nasıl yaptıracak? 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 Nasıl yaptıracak?
I don't got a heart, but fuck it, I'm paid. Look, it be the body, he fresh out the cage, I'm so the same.
Bir şey soracağım. Senin Türkiye'de karşılaştığın en en çok karşılaştığın soru ne?
Aslında bana insanlar bakıp aa Amerikalı da demiyorlar. Yani böyle burnuma bakıp Karadenizli falan diyen var, anladın mı? O yüzden Amerikalı kısmı belki İngilizce konuştuğumda geliyor. Hani aa nerelisin falan öyle oluyor. Aynen.
J J sen?
Kaç santim?
Are you an addict? Yeah. And what is it you are addicted to? What is what is your drug of choice or drugs of choice? Alcohol.
Allah'ım ya Rabbim, nereden geldi bu fotoğraf senin aklına, ben anlamadım ki. Nereden gider de bulursun bu fotoğrafları, çektirirsin? Kim çekti anlamadım ki ya.
I'm so confused about women. Why would you buy this lipstick if it doesn't even work? See? Nothing. What is it for?
Kumpir ne kadar? yüz lira. Anlamadım. yüz lira. Ulan oğlum bir kumpir yüz lira olur mu?
Vallahi her şey zam geldi abi ya.
Vallahi billahi yazıklar olsun ya. Bir kumpir yüz lira. Bu millet kumpiri nasıl yiyecek?